Çocuklar, iyi misiniz? Neler oldu?
Anne, sebe...
Dur ben anlatayım. Ona uzak dur dedim ve az kalsın adamın elinde kalacaktı.
Ama baba, yardım ediyordum.
Yardımına değil Zex. Dediğimi yapmana ihtiyacım var. Beni anlıyor musun? Ah. Bak Zex, yetişkinler durumu değerlendirsin. Ve sen de... Ah, pekala, bu gece burada biter. Birazcık dinlenelim.